Ergenlerde patolojik yalan. Ergenler ise yanlışlarını gizleme dürtülerinden dolayı patolojik yalancılara dönüşür. Bunu cezalandırılmaktan kaçınmak ve ebeveynlerinin duygularını incitmemek için yaparlar. Bazıları akran baskılarından dolayı arkadaşları arasında popüler olabilmek için ya da özgürlüklerini kazanmak için yalan söyleyebilir. Yetişkinlerde patolojik yalan, yetişkinler daha karmaşık nedenlerle ve isteklerini yerine getirmek için yalan söylerler. Her yalanın bir nedeni vardır ancak patolojik yalan bozukluğu durumunda sebep gizli bir ruhsal bozukluk olabilir. Bu ruhsal hastalıklar bağımlılık, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, bipolar bozukluk, dissosiyatif kimlik bozukluğu olabilir. 7/24 Psikolog Danışmanlığı 0533 373 81 23.